Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncuklar oynayacağız.
Vay canına.
Oyuncuklar dediğim paranormal
Yakış yakış.
Paranormal Asylum isimli bir korku oyunu. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu beğenip kanala abone ol, olmazsan çok da sikim de şaka yaptım orada. Beğenip abone ol. Hemen şöyle oyuna başladık. 8 tane ayıcık toplamamızı istiyor bizden. Orada arka plandaki şarkı ne kadar güzel o. Birisi ağlıyor şu an. Bilmiyorum siz duyuyor musunuz da bak. Arka plandaki şarkı, bu şarkı varsa ben korkmam bu oyundan, size söyleyeyim şimdiden.
1 hour later.
Selamun aleyküm. Terk edilmiş yer mi yoksa birisi var mı? Oğlum bu ne lan? Dabbeden
Tüh kalıbına sıçayım.
şeytan, o nasıl tip lan öyle? Oğlum bu nasıl hastane? Ebesininki kadar yer. Evet, burası çıkmaz yol. Herhalde burada mahkumları sikip çok. Herhalde domaltacak bizi. Bir şeyler oluyor da hiçbir şey anlamadım şu an ben. Oo, kameramız da varmış bizim. Yok daha neler. Oğlum bak, müzik giderek korkunç bir hal almaya başladı. Herhalde sıçtık biz. Ananı sik. Ver şunu ver. Oğlum müziğe ne oldu lan? Birden boyut atladık. Korkunç bir şey oldu müzik. Herhalde domaltacak bizi gelip. Lan bunlar nasıl oda? Oğlum o ne? Perdeymiş lan, yerden birisi sürünerek geliyor sanıyorum ben de. Öncelikle sakin oluyorsun yaratık. Beni burada öldürerek eline hiçbir şey geçmez. O yüzden sakin oluyorsun. Beni bırak, ben gideyim bak.
Tabii efendim.
Ver şu lavuğu. Tamamdır. Lan aç şunu. 100.000 kere basıyoruz, bir kapı açacağız. Bu arada bura çok güvenli bir yer. Şura şöyle götünü yasladın mı tamamdır o iş. Burada siksen hiç kimse 100 sene seni bulamaz. Çok güvenli bir yer bak burası.
Lan bu nasıl bir hastane böyle, hiçbir şey yok ki, şuna bomboş lan. Lan biz ne bok yiyeceğiz? Kan efektine bak bak. Kan mı çamur mu belli değil, şuna bak. Yapacağınız oyuna 5 posta çek. Selamun aleyküm, kimse var mı? Yok herhalde. Lan bu ne biçim bir hastaneymiş lan böyle. Örümcek ağı. Bu ne polis ara polisi. Polis. Polis adam sikiyorlar. Lan arasana. Bu adamdan bir cacık olmaz. Oo, ben burada bir duş alırım hacı. Rahatı bulmuşum, bir duş alırım. Oo. Neyse çok boş yaptık lan, şu oyunu bitirip gidelim işimize. O ses ne lan? Biri anırıyor şu an. <gasps> Lan o kim? Şerefsizim, aklım gitti. Öyle gelinir mi? Pezevenk, bir duş alacağız lan şurada, bir rahat verin bize. Bu neymiş? Bak gelme ha. <gasps> Ananı yerden yere çarparım bak. Ayıcık ver ayıcık. Oo ver ver. Tamamdır. Ananı avradını, bu nasıl bir şeymiş lan böyle? Adam geldi yolu unutuyor. Bu nasıl hastane böyle? Hiç gram umurumda da değil. Baştan da oynayamam video. Video çok kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Yapacakları oyuna sokarım lan. Ben yapsam 1000 kat iyisini yaparım. Her oyun için bunu söylüyorum ama harbiden ben yapsam 1000 kat daha iyisini yaparım. Neyse hadi. Siktir.
2,000 years later.
Anan avradını sikeyim. Kulaklığı kopara yazdım lan. Az daha dibinden kopuyordu. Kopsaydı size ödetirdim. Hep siz yüz oldu bak. Neyse hadi görüşürüz.